Ya bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, kol hareketi deneyeceğiz. E, bu videoyu geçmeden önce e, beni takip takip etmeyi unutmayın. Bir de like atmayı, like atmayı unutmayın, başlıyoruz. Şimdi ben o kadar ben o kadar şey değil. Geldim. Yani komutlarımız bu. Burası bu. At. Bu. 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 Hepsi komutlarım bu. Şimdi çalışıyor arkadaşlar. Şimdi minik yavruyu öldürmemiz lazım. Şaka yaptım. Şimdi baş yerlerde. Çok kötü. Heh. Çalışıyor çalış. Bekle. Yani esasında arkadaşlarımızı bak şuradan ölümsüzlüğü gösterdim, yok. Ölümsüz, pardon, ölümsüzlük. Herhalde gösterdim ya. Öyle değil mi?
Hı.
Ee, arkadaş arkadaşım arkadaşınızı ve kardeşinizi trolleyebilirsiniz. Böyle. Böyle.
Baba çocuk.
yirmi sattıktan sonra kardeş, kardeşinizi trolleyebilirsiniz.
No, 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 no.
Mesela şöyle. Böyle bir
Da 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 ne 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 da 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 ne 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 da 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 da.
sus.
Tamam.
Esas arkadaşlar kendiniz yapabilirsiniz kol hareketi, ben geliştireceğim. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, burada videomuzu kapatıyoruz. Ee, kapatayım da. Neyse hadi kapatıyorum, bay bay.